Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber squishy yapmayı öğreniyoruz. Aslında ben squishy yapmayı biliyorum ama sizler bilmiyorsanız sizler için tavsiye vermiş de oluyorum. Bizim boyalara, banta, poşet veya pamuğa ve kağıda ihtiyacımız var. Eğer ki sizin pamuğunuz varsa poşet kullanmak istemiyorsanız pamuk kullanabilirsiniz. Benim pamuğum yoktu. O yüzden ben de poşet kullanacağım arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman ben bu kağıdı boyayıp geliyorum. Arkadaşlar ben boyadım kağıdı. Çok tatlı oldu. Şöyle bir tavşan çizmek istedim. O zaman ben bu kağıdı da squish'imizi boyayıp geliyorum. Arkadaşlar ben boyadım. Çok tatlı oldu. Arkasına da kendi ismimi yazdım arkadaşlar. Şimdi ben bunu bantlayıp kesip geliyorum. İçine poşeti doldururken sizinle olacağım. Arkadaşlar ben şöyle kestim, bantladım ve katladım da arkadaşlar. Şimdi bunun dışlarını da bantlayacağım. Şöyle kutu şekline getireceğim. O zaman sizle konuşacağız. Yanlış konuştum. Konuşamadım da. Arkadaşlar ben dışını katlayıp bantladım şöyle. Çok güzel oldu. Şimdi şuradan poşet dolduracağız. Poşetleri getiriyorum. Şöyle. Bunu ben böleceğim arkadaşlar. Büyük de bölünse hiçbir şey olmaz. Şöyle, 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 şöyle. Şunlar bölündü. Koyalım. Size de göstereyim. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Şöyle koyalım. Arkadaşlar ben bunun içini poşetlerle doldurup geliyorum. Ve arkadaşlar squish'imizin son hali.
Çok tatlı ve yumuş yumuş oldu. Burada da Alyaderin Oruç yazıyor. Çok güzel oldu bence arkadaşlar. Videomuza beğenip abone olmayı unutmayın. Asla unutmayın. Arkadaşlar şimdi bunu sepetimize koyalım. Bir dakika arkadaşlar. Sepeti hemen getiriyorum. Ve evet arkadaşlar, sepetimiz geldi. Bakın, tatlı sepetimiz burada. Artık bütün biriktirdiğimiz squishy'leri böyle bu küçük sepetimizin içinde biriktireceğiz. Bir dahaki videoda hangi resimli, nasıl resimli bir squishy yapalım yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olup like atmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.